Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün biliyorsunuz ve ayın dördü, Temmuz'un dördü iki bin yirmi dört Perşembe günü sizin için bir fincan kahve içtik. Yorumlamaya başlayacağız. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Herkes için niyetleniyorum. İzleyen kişilere herkese gelsin. Herkesin aynı saat, aynı dakikanın enerjisi olsun. Şimdi alma verme dengesini unutmayalım. Ve yorum yapsan, takip etsen sevinirim arkadaşlar. Ve şimdi size gösteriyorum. Çünkü alma verme dengemiz koruyalım, yani korumamız gerekiyor. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Hepinizi zaten çok seviyorum biliyorsunuz. Bir kalabalık burada sevinç kalabalıklardır. Çünkü burada gelin damat dans ediyor. İki hayırlı kapınız var. Bir sıkıntınız var. Bir iş arıyorsun. Sanki iş bulamıyorsun ya da iş yoktur olabilir. Buradan bir kişi ikinizi bir araya getirmek için çok çaba gösteriyor. Çok çaba ediyor arkadaşlar. Bu çabasının karşılığını bulacak. Yani Allah'ın izniyle sanki eline bir böyle bir sürpriz bir sanki çaba görecek. Bu çaba da hayri olacak hem de sevabı da olacak gibi görünüyor. Bir telefon bekliyorsun, o telefon gelecek. dört beş kişi böyle toplanmış sanki bir yere gidecekler. Sanki biri hastadır ya da hasta ziyaretine gidebilir. Buradan gördüğüm kadar başını eğmiş bir kişi erkektir, isminden A ile K harfi Z harfi olan bir yolun ortasından geliyor. Sanki buradan geliyor. Bir ilişkinizden gördüğü kadar aklındaki kişi mesafe var. Bu mesafe de sizin de hatanız var, onun da hatanız var. Yani ikinizin de hatası var. Bunlar ikinizin de payı var. Yani bunlar için birbirinizi üzmeyin. Mesafeyi de siz koymamışsın gibi onun söylediklerin biliyorsun çok yalan dolan konuşmuş sanki söyledin sözleri hiçbiri getirmemiş yerine. Ve aklındaki kişi zaman zaman da olsun sanki sizinle dalga geçmiş gibi sizi üzüyor daha doğrusu. Gerçeği söyleyemiyor. Sizi ayrısınız. Çok acı oluyor. Çok da çok da ayrısınız. Çok da değer vermişsin, emek vermişsin. Bu emeğin karşılığını asla almamışsınız. Bu değere değmez. Bazı kişiler değer veriyorsun, kıymet veriyorsun ama daha fazla yüz verdikçe sanki aslar istiyor gibi bir durum var. Doğrusu bu kişi de aynen öyle. Bir beyefendiydi.
Bir kişi sizden özür diliyor gibi ama bir de kendini haklı buluyor gibi bir fikir değişiklik var. Sanki bir saygıda gösteriyor gibi net bir gösterek var ve bir kişi size geri dönecek gibi görünüyor. Bunlara rağmen sanki hatalarınızı görmemezlikten gelmiyorsun. Dengesizlik ve sorun yaşıyorsun gibi. Ve buradan artık neyle bu ilişki yaşadın, sanki diyorsun ki neden bana gelmiyor, neden sessizdir, neden böyle? Bir iki bir derede iki karada kalmış, ne yapmak istediğini bilmiyor. Sanki bir çaba etmek istiyor ama yapamıyor. Bir telafi olarak da olmuyor gibi. Kendini geriye çekmişsin ki sanki böyle bekliyor, bir şey yapamıyor. Bir şey çok sizi seviyor. Gitsen gitmesen size geri dönmeyi çalışıyor ve size geri dönecek bu kişi. Ne kadar sorun olmuşsa da gene bundan kurtulmak bir harekete geçeceksiniz gibi. İkiniz bir araya gelip gene konuşacaksınız birlikte. Sizin yaptığınız sanki bu sıkıntıları cevap vermemiş. Bunu çok güzel birbirinizi anlayacaksın. Sanki bir kişi size yardım destek edecek, bir araya girecek, ikinizi birbirinize barıştıracaksınız. Çok istiyorsunuz birlikte, çok güzel bir barışma aranızda görünüyor. Bu e, gerçek sizi rahatlatacak bir durum olur. Çok iyi bir kişiliği var, çok mutlu edecek, yardım edecek, herkese yardım edecek, sevecek bir insan. Etraftaki kim olursan olsun gerçekten onlara iyi enerji veriyorsun. İyi huylu ve iyi soylu bir kişiliğe sahipsin ve karakterli bir kişiye sahip bir bayandır. Böyle ağır başlı hem de dört dörtlük. Kaç yerden kendini çıkmasa koymuş. Bir de bir alım satım var. Biri bir şey satıyor, bir şey alıyor gibi. Buradan bir şey alıp satmaya çalışan iki kişi var. Bir psikolojisi bozuk bir beyefendi görünüyor. Sanki bu kötü durumlardan çıkacak vade var. Bu vadeler dört vadeden bu psikolojik bozukluktan çıkacak. Bir de bir kişiyi görüyorsun. Sürekli sanki enerjinizi düşürüyor, sizi üzüyor gibi. Bu kişi sizin aranızda bir bağ var. Ve sanki bir sorun yaşıyorsun uzun yıllardır. Bir ilişkiniz olmuş, bir sorun artık bunun için çok hislerinizi birbirinizi anlayacaksın. Bir birbirinizi karşılıklı seviyorsun, birbirinizi seviyorsun.
Ve çok birbirinizi mutlu edeceksin gibi iki iyi bir çift olabilirsiniz. Ve buradan ilişkiniz sorun yaşıyorsun ama birbirinize sanki artık bir kişi beraberle yaşıyorsun, birbirinizin değerini de bileceksiniz gibi. Bu hissettikleriniz sanki çok güzel bir mutluluk kapıya gelecek gibi sizi sizi mutlu edecek ve sizi rahatlatacak gibi bir durum olacak hayatınızda. Aklındaki kişi çok biraz yalnızdır. Sanki küsmüş ya da kızmış ya da arkası dönüktür ve böyle bir sanki kötü durumda yalnızlık erkek bir erkek bir sanki diyorsun ki acaba benim suçumdur, ben yaptım. Bu erkek biraz stres altında, biraz üzülüyor nedense bir şeye sebep olmuş. Bir de bir kişi sanki ilişkinize karışıyor. Karıştığın anneniz olabilir, ablanız olabilir, kardeşiniz olabilir. Yani ama bayandır, erkek değil, ilişkiye karışan ve hayatınızı ikinizi birbirinizi böyle saldıran gibi. Şu anda durumlarda gördüğüm bir kavuşma ve birleşme görünüyor ve olacak. Birbirinize çok güzel iki aşk yaşayabilirsiniz. Birbirinize iki aşıklar uzak da olsan küsmüş de olsan gene bir araya geliyorlar. Birbirini buluyorlar Allah'ın izniyle. Bunu yaşamak için bu durumu fazla sanki düzeltecek, düzelecek. Birisini çok seviyorsun, ediyorsun, etmiyorsun, bir türlü aklından, kalbinden çıkaramıyorsun. Çünkü kalbinden yaşıyor, gönlünden düşünüyor. Onu seviyorsun, sevmede bir anlık yok. Ve sanki biraz sıkıntılardan kurtulacaksın. Biraz daha düşünmeniz gerekiyor. Bu karamsarlıktan biraz daha çıkmalısınız canım. Çünkü çıkmazsan istediğin gibi alamazsın. Ve sanki e, seninle alakalı neyle ve yeni yeni hayatınıza gelmiş yeni biraz sanki belirsiz bir durumdasınız. Yeni hayırlı kapılar sizin önünüzde açılacak. Yeni sevileceksin, sevineceksin, mutlu olacaksın Allah'ın izniyle. Güzel haberler alabilirsiniz gibi. Her şey sanki evet ya da bunu diyorsun, mecbur heyecanınız var çok. Sanki heyecanlı bir insansın ve hazır olmuş gibi bir kişiyle yaşayacaksın gibi ve sanki Siz alışmamışsın ne yalana ne do, yani dolandırıcılığa ne öküzlüğe, kim olursan olsun diyorsun gerçek biri karşımda olsun, başka bir şey istemiyorum. Mal mülk hepsi boş. Gerçeği istiyorsun. Umarım gerçek nasibin olur. Ve özgüveniniz kayıp olmuş ama gene özgüveninizi gene kazanacaksınız gibi ve aklındaki kişi sizi boğmuş artık. Çok bazı şeyler var sanki görmüyorsun, duymuyorsun, göreceksin gibi ve biraz da yaşam alanınız biraz yol açmalısın. Aynı şeyleri düşündüğün gibi yoruldun yani. Önünden daha güzellikler olacak gibi. Sanki size bir şey kazandırmıyor gibi ve en iyi duygu, sorunlar, sorun olan kişileri çıkaracaksın gibi o sorunları sanki uzaklaşın bundan. Bu düşündüğün haklı haksız olan bir sevgiden daha bir kavga dönüşmüş gibi ya kaybediyorsun ya daha kaybedersin olabilir. Ama daha olur Allah'ın izniyle. Ve yaşamış bir sorunlar var. Bazı zamanlar bir gelip gidiyor, bir on gün gelecek, beş gün gelmeyecek. Doğru dürüst bir bakıyorsun sanki özlüyor geliyor, işini görüyor, gidiyor bir daha dönmüyor. Bu gelip gitmelerden bıktın artık gibi kurmamışsın bir denge. Sürekli inişler çıkışlar oluyor. Aklındaki kişi de bu iniş çıkışları ve destek veriyor gibi durdurmak için hiçbir sanki bir gelişim yok. Zaman zaman aklına gelen nasıl ben kendime yol bulayım, nasıl fikirlerin oluyor, nasıl ve genelle sanki bu düşünceler e, biraz ertelenmiş gibi, sanki biz bir şey alışmış gibi aynı tekrar tekrar bunu yapıyorsunuz. Bunu yaparsanız zaten ilişkinizi bitireceksin. Bunun için kendinize birbirinize destek olun. Uzun bir yolculuk var sizin önünüzde. Bu yurt dışı, başka şehir, tatile, hangi bir yere gidip gelebilirsiniz. Birbirinize sanki bir şey saklamışsınız. Arkasından böyle arkana koymuşsun gibi. Bir de bir kötü olay var. Sevgi, aşk kalmış gibi var. Bu aşk, bu sevginin peşinden koşuyorsun ama siz göreceksin ama biraz sanki dengeden bozul, dengesiz bir hale gelmişsin gibi ve bir de çok sizde düşün düşün oluyor olmuyor gibi bazı içindesiniz. Bu ilişki sanki diyorsun artık bir yere kadar.
Buradan bazı sorunlar var. Bu sorunları çözmek istiyorsun. Çok sanki sizinle aynı şeyleri düşünmedi. Sizi sürekli yargılıyor, sürekli sizi üzüyor, sürekli sanki geçmişine bakıyorsun, güzel yıllarınızı vermişsiniz gibi. Kendiniz için ne kadar az şey yapmışsın, hep başkasını düşünmüşsün gibi görünüyor ve gelecekten mutluluk yaşadın. Sanki bir hayalleriniz gerçek olması için çok düşünüyorsun ama sanki bu hayaller uçuruma doğru gitmişler. Bunu toparlanmaya çalışıyorsun gibi ve Allah'ın izniyle yavaş yavaş bunu toparlayacaksın. Aklındaki kişi de çok diyorsun değişti artık. Artık onun için davranmıyorsun, daha değişik. Sanki çok mükemmel ya da iyi olması için ya da bilmem ne olduğu için değilsen onu sevdiği için yani her şeye rağmen kabul ediyorsun. Ona iyi davranıyorsun gibi değer veriyorsun, değer de göreceksin. Yani yoksa başka şeyler sizi mutlu etmez. Ben sana bir versen iki sen vermelisin. Birbirimize aşkta, sevgiden denge bulmalıyız. Denge olmasın zaten hiçbir şey olmuyor. Bunun için dengeli davranmamız gerekiyor arkadaşlar gibi. Ve bir ilişki yaşıyorsun. Yaşadığın sanki çok böyle daha değişik bir çok fazla değer vermişsin gibi ve nerede ne konuşacağını bilmiyor gibi, bilmiyor doğrusu, biraz geri çekilmiş gibi görüyorum. Hayatınızdan değişiklikler var, sorun var. Bunları başarmak için sanki durduğun yerden fırsatlar size gelmeyecek gibi, siz de yersiz endişelenmiş gibi ve sizin hakkınızda ne düşündüğü bilmiyor. Fazla merak ediyorsun gibi ve bazı endişeleri artırıyor gibi, anlaşmak gibi alışkanlık hale gelmiş gibi siz kendinizi kendi kendine anlamalısın gibi biraz sizin de biraz çevrenizdeki kişileri de sanki bazı kişiler sebep olmuş ve bu kişilerin sebebiyle birbirinizden ayrılmışsınız arkadaşlar. Şimdi tabağınızda bakalım. Gözyaşınız dökülüyor, bir anlaşmazlık var, bir çatışma var, bir üzülüyorsun, bir sanki eve gelmek istemiyorsun. Artık evde bıktın, sanki bıkkınlık gelmiş size. Çünkü üzülüyorsun, istediğin kişi bulamıyorsun evde. Bu artık gitmiş, kızmış, uzaklaşmış, Hangisi ise biliyorsunuz siz. Benden daha iyi biliyorsun. İki kişi birbirinizle tartışıyorsun ama bayan erkektir. Neden her şeyi meydana koyuyor, her şeyi konuşuyor böyle. Birbirinizden açıkça konuşmanız gereken bazı şeyler var. Biri seni takip ediyor, sürekli peşinden koşan biri var. Bu kimse sürekli peşinden koşuyor. Yolunuz var, yolunuz var, çıkmazdasınız ve buradan bir zayıf bir erkek sanki uzun boylu size gelebilir ve bu kişiyi bekliyorsun. Bu yazın size gelecek. İsminde K, Z, M harfi olan bir kişidir. Yasu isminden de olabilir. Uzun bir telefon görüşmeniz var ama sıkıntılarını bir türlü dökemiyorsun. Bir mahkeme var. Bu mahkemeden de umarım güzel adımlar olur. Buradan güçleniyorsun, yalnızlık çekiyorsun, söylüyorsun. Ben yalnızım, ben tek başınayım. Sen onu bekliyorsun. Ne zaman gelecek? Yavaş yavaş gelecek ki siz sabır edersiniz, gelecek. Her sabır etmezseniz buradan elinize çok şanslar kaçırabilirsiniz. Bak göz aydınlığınız iniyor. Mutluluk doyacaksın Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Ve Rabbim sizinle olsun. Yar ve yardımcı olsun. Ee, ne zaman istersen buradayım. Numaram sizde. Instagram, TikTok, YouTube herkese selam olsun izleyicilerime. Onları seviyorum. Herkesi, bütün dünya selam olsun. Rabbim hepinize yar ve yardımcı olsun arkadaşlar. Hepimize. Sizi seviyorum arkadaşlar.